Yeni eğitim ve öğretim yılı öncesinde Kerkük'te eğitimin güçlendirilmesine yönelik önemli bir adım atıldı. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Meclisi üyesi Sevsen Cedu'nun ofisinde Eğitime Teşvik Komisyonu'yla kentin farklı bölgelerinden gelen muhtarlar arasında bir toplantı düzenlendi. Toplantının ana gündem maddesi öğrenci kayıtlarının arttırılması ve bölge halkının eğitim konusunda daha fazla bilgilendirilmesi oldu. Yeni kayıt dönemine girilirken muhtarların kendi bölgelerinde öğrenci sayılarını belirlemedeki ve aileleri bilinçlendirmedeki rolü detaylı şekilde ele alındı. Eğitime Teşvik Komisyonu üyeleri mahallelerinde birebir iletişim kurdukları vatandaşlar aracılığıyla çocukların okula kazandırılması konusunda muhtarlardan aktif destek beklediklerini ifade etti. Komisyon muhtarlarla sürekli işbirliği içinde olacaklarını bildirdi.
Ki ana dilde eğitime teşvik amacıyla okullarımıza, özellikle esas Türkmen okullarımıza teşvik amacıyla başlattığımız kampanyamız, teşvik kampanyamız tüm hızıyla devam ediyor komisyon olarak. Tabii ki muhtarlarımızdan desteklerini bekleriz. Bölgelerdeki bulunan bütün Türkmen ailelerimizin nerede bulunduklarını, onların yanında olan bilgilerle yola çıkarak bu konuda bize destek olacaklar. Tabii ki okul müdürlerimiz, muhtarlarımızla eş birlikte inşallah bölgelerimizde tur atacaklar. Hangi okullarda, hangi bölgelerde, hangi ailelerin içerisinde bizim yaş yetişmiş öğrencilerimiz vardı, onlar da görüşecekler. Bu komisyonda bize destek olacaklar. Tabii ki Türkmen okullarımız Allah'a şükür çok iyi gitmektedir. Sayılarımız kampanya başlattıktan sonra sayılarımız artmaktadır.
Kerkük'ün her bölgesinde Türkmen okullarımız var. Bu okullara isterik teşvik yapak, insanlarımızın, vatandaşlarımızın çocuklarını, uşaqlarını koymak için meşreblere. Tabii bu meşreblerin imtiyazatı çok çoktu. Biz hepsini anladığın demezler bu meşreblerin müstakbeli yoktu. Bu meşrebte av dilini okuyabiliriz, av Arapça diyor ki bizim her nene baba analar Arapça bilir. Her bunları hepsini yapabilir. Bunların burada imtiyazatları var. Şahadaları aynı külliye, aynı vuzara, aynı terbiye aiti. Bizden Arapça meşrebinin hiçbir farkı yoktu okutmağında. Onun için nene babalara çok ricamız var. Bütün arkadaşlarımıza, hasreten çalışacak insanlarımıza uşaqlarını koysa bizim okullarımıza, Türkmen okullarına, işi bizim bu geleceğimizdi.